Çınar.
Efendim.
Şimdi ben onları saklayayım. Sen de bul, olur mu?
Tamam.
Okay.
Hadi dışarı çık şimdi.
Şuradaki.
Gözlerini kapatacak mısın bakayım? Kapattın mı gözlerini? Tamam, sakın gelme, tamam mı?
Tamam, gelmeyeceğim.
Tamam. Hazırsan başlayacağım saklamaya.
Tamam, başla.
Tamam. Şimdi bunları şöyle buraya sakladım. Çınar görmeyecek bunları. Bunları da hmm, nereye saklayayım? Şuraya koyayım. Bunları buraya bıraktım. Çınar daha bitmedi. Sakın gözlerini açma, tamam mı? Buraya saklayayım. Tamam. Altına sakladım. Çok az kaldı. Sakın gelme. Bunu nereye saklasam? Hmm. Buraya sakladım.
Babacığım.
Bunu da... Hmm. Çınar hazır mısın?
Hayır.
Gelebilirsin, sakladım.
Nerede?
Bilmem nerede.
Buldum.
Ver. Ben tutayım senin için. Diğerleri nerede?
Kinder şekerini buldum.
Başka?
Şeker buldum. Ay. Şeker şekeri.
Başka? Alayım başka. Diğerleri nerede sence?
Buldum. Buldum.
Diğerleri nerede sence?
Nerede diğer şey?
Nerede?
Yok mu?
Yo, bak bulursun belki. Buldun mu?
Nerede diğer şey?
Nerede? Bilmem.
Acaba?
Acaba nerede? Çınar.
Nerede?
Hayır.
Nerede? Nerede?
Bilmem, bak nerede olduğunu ben ne bileyim.
Buldum bunları.
Hadi yiyin.
Ama bir tane daha var.
Hadi. Hadi.
Bakacaksın. Ben bilmiyorum ki.
Ne var?
Bilmem. Ne var?
Ne var anne?
Şuraya bak bakayım. Şu karşı koltuğa bak bakayım. I-ı. Kırlentin arkasına bak.
Nerede?
Hayır, yastığın arkasına bakacaksın.
Ay,
Ne buldun?
şunları buldum.
Tamam, şimdi bunlar benim olsun mu?
Evet.
Hangisi benim olsun?
Hmm, şu.
Başka? Alayım.
Al.
Bu mu benim olsun? Başka hangisi benim olsun?
Kamera koyayım.
Kamyona koyma. Bu benim oldu. Ben yiyeceğim bunu. Tamam mı?
Bana bir kere ben anne saklayacağım. Sen de geleceksin. Tamam mı?
Çınar. Sen buldun mu hepsini?
Evet.
Aferin sana.
Babacığım.
<laughs>